Bir zamanlar Çukurova'da pek çok karaktere ev sahipliği yapan Kozan'daki tarihi Arıkan Konağı'ndayız. Duraklarımız arasında Kozan Kalesi de var. Burayı Ali Rahmet Fekeli ve Hünkâr'ın kahve içtikleri mekan diye söylersek eminiz neresi olduğunu çok daha rahat anlayacaksınız. Kale muhteşem bir Kozan manzarasını ayaklar altına seriyor. Kozan'a gelip de lezzetlerini tatmamak olmaz. Kozan ciğeri olarak bilinen bu eşsiz tatla ilgili biraz bilgi alalım.
Öncelikle Kozan'ımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizi Türkiye'ye, dünyaya tanıttığınız için öncelikle size teşekkür ederiz. Kozan'ın ciğerinin özellikle küçükbaş, kuzu ve keçi ciğeri olması meşhuruyla Kozan'ıma gel, ciğerimi ye sloganı bizim Kozan'ımızda meşhurdur. Lütfen Kozan'ımıza uğramadan geçmeyin.
Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı.
Peki Kozan ciğerini öne çıkaran farklı özellikleri var mı?
Baharatı ve sosu bize özgü bir sos. Kozan'da zaten bu Türkiye'de ve duyulan Kozan'ın meşhur bir ciğeridir. Baharatı özel bir sosla soslanıyor ama sossuz olması da çok güzel oluşuyor. Herkesin duygu ve düşüncesine göre tattırıyoruz.
Vur çapayı çapayı, vur çapayı çapayı, vur kazmayı kazmayı, vur kazmayı kazmayı.